Şimdi şöyle görüyorsunuz, bazılarının ucu boş kaldı. Boş kalmasının sebebi pervane hızı yeterli değildi. Ne yaptık? Pervane biraz daha hızlandırdık. Şimdi pervane yavaş olduğu için, tamam mı? Dibine kadar tütün gelmedi. Tütün dibine kadar tütün gelmediği için de ucu bu şekilde biraz boş kaldı. Boş kaldığı için de makarna atmadı. Devam ediyoruz. Tam otomatik bu arkadaşlar. Hızını ayarladıktan sonra hiçbir şekilde sıkıntı çekmezsiniz. Pervane biraz daha arttırdım. Makine sessiz, ev ortamına uygun, gece gündüz çalışabilirsiniz. Sıkça arıza yapan bir makine de değil. Ucunun dibini falan boş bırakmaz. Pervanemizi kapattık. Şimdi bakıyoruz sigaralarımıza. Dibini doldurmuş mu? Dibine kadar dolu. Görüyorsunuz. Dibine kadar dolu. Şimdi size bazı şeyleri anlatayım ben. Örnek veriyorum. Aslında müşterilerimizin çoğu ucunda fazlalık bırakmasını ister. Çünkü vurduğu zaman geri kalan da içine girer. Hani bu şekilde olunca e, sigara daha verimli hale geliyor. Örnek vereyim, bu sigaralar poşetlendikten sonra Nemini alıyor. Nemini aldıktan sonra ne oluyor? Uçtan dökülmeye başlıyor. Uçtan dökülmeye başlayınca adam son beş altı sigarasını içemez hale geliyor. Aldığı gibi dökülüyor. Şimdi ucundan fazlalık kaldığı zaman bu şekilde vurduğu zaman geri kalan da içine girer ve sigara çok daha verimli hale geliyor. Şimdi ucunun fazla kalmasının sebebinden bir tanesi de şu şey. Buradaki pervane hızını artırırsanız ne demek oluyor bu? Ucuna fazlalık geliyorsa yani ee, tütün gereğinden fazla aşağı iniyor. Tütün gereğinden fazla aşağı için de ne yapıyor? Ucundan fazlalık bırakıyor. Bunu pervane yardımıyla sıfıra sıfır da yapabilirsiniz. Ee, şuradan bir tane örnek vereyim. Bunun ucu boş kalmış. Bunun ucunun boş kalmasının sebebi pervane biraz daha yavaş olduğu için gereğinden fazla tütün almadığından dolayı ne yapıyor? Ucu biraz daha boş kalıyor. Bir de şu durumdayken tütün bu pervane hizasının altına gelmeye başladığı zaman pervane hızınızı biraz arttırın. Arttırdığınız zaman tütün biraz daha hızlı bir şekilde düşmeye başlıyor. Pervane hizasına altına geldiği zaman ne oluyor? Gereğinden fazla buraya tütün düşmüyor. Yavaş düşüyor. O yüzden pervaneyi arttırmanız lazım. Teşekkür ediyorum.